Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda sizlere öğretim ilkelerinden bahsedeceğiz. Öğretim ilkeleriyle ilgili KPSS sınavında yılda 2-3, bazen de 4 soru geldiği görülmektedir. Bu açıdan önemli bir konudur arkadaşlar. Öğretim ilkeleri konumuza giriş yapıyoruz. Evet, kavram haritamızda da gördüğümüz gibi öğretim ilkeleri farklı basamaklara ayrılmaktadır. Bunlardan bahsedecek olursak öğrenciye uygunluk, hayatilik, etkin katılım, bilinenden bilinmeyene, somuttan soyuta, basitten karmaşığa, yakından uzağa, ekonomiklik, açıklık, bütünlük, güncellik ve sosyallik ilkeleridir arkadaşlar. Öğretim ilkeleri doğruluğu kabul edilen eğitim öğretim etkinliklerinin amaçlarına başarıya ulaşacak şekilde düzenlenip yürütülmesine kılavuzluk ederek yönlendiren öncü fikirlerdir. Bu ilkeler öğretmenin tüm eğitim etkinliklerini düzenlemesini ve yönetmesinde ve değerlendirilmesine rehber niteliğindedir. Evet arkadaşlar, öğretim ilkelerine kısaca değindikten sonra öğretim ilkelerinin basamaklarını adım adım işlemeye başlıyoruz. Değerli arkadaşlar, öğretim ilkeleri deyince birinci ilke öğrenciye uygunluk, yani çocuğa görelik olarak ifade edeceğimiz bir ilkedir. Bu ilke diğer öğretim ilkelerini de temel teşkil etmektedir. Kısaca öğretimde her şey öğrenci içindir demek olan bu ilke diğer öğretim ilkelerini de kapsar. Bu ilkeye göre çocuğun ne öğreneceğini, onun ihtiyaçlarını ve isteklerini belirler. Bu ilkeye göre ders programının hazırlanmasında veya dersin işlenmesinde öğrencinin fizyolojik, psikolojik özelliklerinin, bireysel farklılıklarının hazır bulunuşluk düzeyinin esas alınması gerekir. Bireysel çalışma ve programlı öğretim bu ilkeyi temele alan yöntemlerdir. Öğrenciye uygunluk ilkesine örnek olarak okul öncesi çocuklarının öğretiminde uygun drama türü tekniklerin seçilmesi örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Şimdi de 2005 yılında çıkmış olan ve öğrenciye görelik ilkesiyle uyumlu olan bir soruyu çözeceğiz arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde. Bir öğretmenin sınıf içi öğretim etkinliklerini gerçekleştirirken aşağıdakilerden hangisini yapması hazır bulunuşluk ilkesine uyduğunu gösterir? A. Her öğrenci için ayrı bir program hazırlanması. B. Başarısız öğrencileri hızlı ilerlemeye teşvik etmesi. C. Etkinlikleri öğrencilerin düzeyini dikkate alarak uygulaması. D. Etkinlikleri öğretmen merkezli olarak uygulaması. E. İçeriği olabildiğince kısa sürede aktarması. Öğretmenlerin etkinlikleri öğrencilerin düzeyini dikkate alarak uygulaması hazır bulunuşluk ilkesine uyduğunun en açık göstergesidir arkadaşlar. Bu yüzden sorumuzun cevabı C şıkkıdır arkadaşlar.